Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir modelle karşınızdayım. Gerçekten bu model özellikle çeyizler için ideal bir model. Şöyle güzel bir alt hazırlık, alt zeminimiz var. Üzerine de güzel şöyle çiçekli bir modelimiz var. Bu model istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz mevlüt örtülerine, namaz örtülerine, şöyle çiçekli veya desensiz yazmalara, düz yazmaları da yapabileceğiniz hoş ve güzel bir modelle karşınızdayım. Şöyle bu ipleri kullanacağım. Siz tabii ki farklı renkli iplerle, daha değişik renkli iplerle kullanabilirsiniz. Düz yazmanın üzerine de şöyle rengarenk de yapabilirsiniz. Hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, bu şekilde yazmamın etrafı krem. Hemen şöyle düğümü atıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Şöyle hemen zürafa yapıp zürafaya geri döndüm. Burada bir, şöyle iki zürafa yaptım. Hemen zürafa evet, kirpik yapıp ikinci kirpiğin şöyle tepesine girip hemen bir, iki, üç. Şöyle tepeye üç tane kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. Hemen bu kenarda şöyle tekrar bir kirpik yapıp ve ipimi aşağı atıyorum. iki, üç ve dört. Şöyle dört tane zürafa yapıp hemen beşinci zürafaya tekrar geriye döndüm. Aynı şekilde bir kirpik önce yapıyorum. Sonra ikinci kirpiği yaptım. Şöyle kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum ve hemen bir, iki, üç. İpimi tekrar aşağı atıyorum. Ve hemen tekrar bir kirpik yapıp ve hemen ipimi aşağı atarak şöyle zürafa yapıyorum. üç, dört, beş. Şimdi beş tane zürafayı yaptım. Şimdi tekrar zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen şu ipimi de kaybettim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinci zürafaya tekrar ipimi atıyorum ve zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönerek ve zürafalarımı yapıyorum. Tekrar döndüm ve iki zürafamız kaldı. Evet. Şimdi hemen bakın şuradaki zürafaya önce bir düğüm atıyorum ve diğer zürafaya atıyorum. Buraya bir yuva yapacağız hanımlar. Bakın şu şekilde bir yuva yaptım. Hemen şöyle içine bir, iki, üç, dört, beş tane kirpik yaptım. Şimdi ilk yaptığım kirpiğe ipimi şöyle geriye doğru aldım. Buraya önce bir kirpik yapıyorum ve diğer kirpiklere şöyle zürafa yapıyorum.
dört tane zürafa yaptım. Hemen tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, şöyle üç tane zürafa yaptım ve tekrar dönüyorum. Şöyle ipim de az kaldı, hemen düğümümü atayım. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar dönüp bir kirpik yaptım. Ve son zürafayı yapıyorum. Son zürafanın tepesine de düğümümü atıp hemen bir kirpik yapıyorum. Ve bu şekilde yaprağımı tamamladım. Şimdi şöyle aşağıya doğru geliyorum. Şöyle kontür yaparak zürafalarımı yapıp hemen kirpiğe de attım ve ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şöyle yaprağımın etrafına da kontür geçtim. Hemen ne yapıyorum? Şöyle bir kirpik yapıp tepesine şöyle bir kirpik daha yapıyorum. Tepesine hemen düğümümü atıyorum ve tekrar bir kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi ipimi aşağı atarak yavaş yavaş şöyle birinci sıra indim. İkinci sıra iniyorum. Şimdi burada ipim, hemen ipimi değiştiriyorum ve burada aynı şekil, şekilde bir tane yaprak daha yapıp geliyorum. Evet, şöyle iki yaprağımı yaptım tepeye. Hemen şöyle ipimi tekrar kopartmadan şöyle etrafına kontür yaparak aşağı iniyorum. Ve hemen şöyle birkaç tane zürafa yapacağım.
Hemen zürafadan sonra şöyle tekrar geri dönüyorum. Ara model yapacağım. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Tekrar bir kirpik ve kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum. Ve hemen tepeye üç tane kirpik yapıyorum. Hemen şöyle ipimi aşağı attım. Ve tekrar buraya bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ipimi aşağı attım ve bu şekilde bu tarafa da ara modelimi yapıp geliyorum. Evet hanımlar. Şimdi bugün ilk yaprağımıza şöyle tepeye düğümümü atıyorum. Ve hemen şöyle bir kirpik, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kirpiği buraya doldurdum. Şimdi hemen buraya da şöyle mavi iple aynı şekilde sekiz tane kirpik bu yaprağımıza da tamamlayıp şöyle iki tane tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Çok güzel, şöyle ağır, gösterişli bir model oluyor. Bunu istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde yazmamın etrafı şöyle açık krem rengi ve gerçekten çok güzel, şöyle hoş. Şöyle bence her yazmaya yakışacak güzel bir model. Evet. Modelimin son hali bu şekilde. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, buraya kadar dinledip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.